Dün gece rüyanda ne gördün söylemedin.
Gittiğini gördüm.
Nereye?
Bilmiyorum. Valizini alıp çıktın.
Çok korkunç bir his değil mi? Sen rüyanda gördün. Düşün. Ben seni o evden elinde çantanla çıkarken izledim.
Sen uyumuyor muydun?
Pencereden bakıyordum sen giderken.
Çok korkunç bir hismiş. Özür dilerim.
İyi de niye gördün ki böyle bir kabus? Niye bu kadar kaygılısın?
Ben İstanbul'a döndüğümde böyle bir tepede durdum. Derin bir nefes aldım ve hoş buldum İstanbul dedim. Daha bana yapacağı hoş geldin sürprizini bilmeden.
Sonra da eve gelip kafana T cetvelini yedin.
<laughs> Aynen öyle oldu. Daha birbirimizi evden göndermek istediğimiz zamanlardı. Sen bir gece çok...
Bunları bilerek yaptın diyeceksen.
Hayır bilmiyordum. Bütün gece sarılıp uyumuştuk. Sabah fark edince de çok kızmıştık birbirimize.
Bunlar çok komik anılar. Ama sen öyle anlatınca hüzünlü şeylere dönüşüyor.
Hüzünlü değil. Hepsi çok tuhaf, çok güzel, çok gerçek dışı. Aynı zamanda çok gerçek.
Demir, senin neyin var?
Çok uzun zamandır benim başıma gelen en güzel şey sensin. Hatta bütün hayatım boyunca başıma gelen en güzel şeysin. Ve ben buna pek alışkın değilim. Yani benim hayatımda bir şeyler hep ters gider. O yüzden alışmamaya çalışırım.
Alışınca da...
Beni neden seviyorsun?
Nasıl bir soru Demir? Sen kendinin nasıl bir adam olduğunun farkında değil misin?
Nasıl bir adamım ben?
Demir biliyorum ya şu an yaşadığın şey yani bu hissettiğin duygu. Sen o evde ben sadece bir gece geçirdim. Ben size 2 gün geçirdim. Koskoca 2 gün. Aklımı yitirecektim neredeyse. Biz ne yapalım biliyor musun? Evimizi satalım. Emniyet binasını alalım. Girelim nezarete, kilitleyelim kapıyı üstümüze. Oh!
Yok onu biz yapmayalım da. Biraz sıcaktı orası hatırlarsan.
Ay hakikaten ya. Çok pis sıcaktı o gece.
Bana bir söz verir misin? Bir gün bana çok kızarsan, kırarsam seni. Bir şeyi asla aklından çıkarma olur mu? Ben hayatımda hiç kimseyi seni sevdiğim gibi sevmedim.
Seni çok seviyorum Demir Erendil. Ve seni bırakıp hiçbir yere gitmeyeceğim. Söz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.